İngiltere'de medya siyaset ilişkilerinin irdelendiği komisyonda en son Başbakan David Cameron ifade verdi. Medya devi Rupert Murdoch'la yakın ilişkileri nedeniyle eleştirilen Cameron, gazetelerin ve diğer yayın kuruluşlarının desteğini almak için çok çaba harcadığını ama bunu partisinin politikalarını anlatmak için yaptığını savundu ve karşılığında kimseye bir şey vaat etmedim dedi. Komisyonda şimdiye kadar verilen ifadeler Murdoch'un siyasetçilerle ilişkilerinin göründüğünden çok daha derin olduğuna işaret ediyor.
LOL, lots of love.
Önce Rupert Murdoch'un müdürü çıktı.
We have no alternative but to make war on your
Ardından kendisi. Sonra eski Başbakan Gordon Brown ve Başbakan Yardımcısı Nick Clegg ve son
This conversation never took place.
I at the very end of the table where the children sit.
olarak da Başbakan David Cameron. Görevdeki bir başbakanın mahkemede yemin ederek ifade vermesi çok sık rastlanan bir durum değil.
I swear by Almighty God that the evidence I give shall be the truth, the whole truth.
Başbakan kendisini medyayla gizli anlaşmalar yapmakla suçlayan seleflerinin oturduğu masada iddiaları yanıtladı.
Of course, I wanted to win over newspapers and other journalists, editors, proprietors, broadcasters.
Şüphesiz gazetecilerin, editörlerin, gazete patronlarının, yayıncıların desteğini kazanmak istedim.
I worked very hard at that because I wanted to communicate what the Conservative Party and my leadership could bring to the country.
Bunun için çok çaba da harcadım. Çünkü Muhafazakar Parti'nin ve benim ülkeye getirebileceklerimizi halka anlatabilmek istedim.
I made those arguments, but I didn't do it on the basis of saying, you know, for either overtly or covertly, your support will mean that I'll give you a better time on this policy or that policy.
Argümanlarımızı savundum. Ama bunu yaparken kimseye açık ya da gizli bir şekilde destekleri karşılığında şu ya da bu konuda rahat edeceklerini söylemedim.
Murdoch'a ait ülkenin en çok satan gazetesi Sun, parlamento seçimlerinde Cameron'ın partisine açık destek verdi. Ancak iktidara geldikten sonra Murdoch ve yöneticileriyle yakın ilişkisi Cameron'ı zora soktu. Murdoch'a ait News of the World gazetesinin polise rüşvet vererek binlerce kişinin cep telefonlarını dinlediğinin ortaya çıkması medya siyaset ilişkilerini tartışmaya açtı. Cameron önce bu gazetenin eski editörünü iletişim sorumlusu yaptığı için, sonra da Kültür Bakanı'nın büyük bir yayın kuruluşu ihalesinde Murdoch'a gizlice destek vermesi nedeniyle zorda kaldı. Bu ilişkileri araştırmak için başlatılan soruşturmadaki ifadeler, Murdoch'un siyasetçilerle görünenden çok daha derin bir ilişki içinde olduğunu işaret ediyor. Cameron, bu soruşturmanın ilişkileri yeniden düzenlemek için bir fırsat olabileceğini vurguladı.
You know, this is a sort of, I think,
Bu sorunlarımızı açıkça konuşabileceğimiz bir an. Basın, siyasetçiler, polis arasındaki ilişkiler doğru gitmedi.
press, politicians, police, all the relationships that haven't been right, have a chance to reset, and that is what we must do.
Şimdi bu ilişkileri yeniden belirleme şansımız var. Yapmamız gereken bu.
Muhalefet, Murdoch'un çok fazla gücü olduğunu öne sürüyor ve medyada tekeli önleyecek düzenlemeler yapılmasını istiyor. Soruşturma geçen yılki telefon dinleme skandalından sonra Başbakanın talimatıyla başlatılmıştı. Ancak bu yıl içinde sonuçlanması beklenen soruşturma Başbakan için kabusa dönüşmeye başladı. Kamuoyu yoklamaları Muhafazakar Parti'yi muhalefetin en az 10 puan gerisinde gösteriyor ve birçoklarına göre partinin Murdoch'la ilişkilerinin ortaya saçılması Başbakanı daha da zora sokuyor.